O gün geldiğinde sen de Kıvanç gibi bırakıp gitmezsin değil mi beni masada?
Hayatta. Hayatta. Haşa. Kıvanç'ın yaptığı bir kere büyük düşüncesizlik onca insanın önünde. Ben hiç salona gelmem. Rezil olmam onun gibi. Hadi başla.
Ya <laughs> sen de ya bir şey soruyorum.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Şöyle özetleyeyim. Felsefe de yapmayayım. Ben seninle yaşlanmak istiyorum. Bu senazımı büyütmek istiyorum. Çok başka bir şey de istemiyorum aslında.
Gerçekten mi?
Gerçekten.